Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde cemiyetlerden bahsedeceğiz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ülkemizin işgal edilmesi üzerine Türk milleti bir yandan işgallerle mücadele ederken bir yandan da milli cemiyetleri kurarak hukuki mücadeleye başlamıştır. Buna karşılık sınırlarımız içerisinde yaşayan gayrimüslim azınlıklar ve tam bağımsızlığa inanmayan bazı çevreler zararlı cemiyetleri kurarak milli mücadeleye düşman olan cemiyetleri kurmuşlardır. Milli mücadeleye engel olmaya çalışan cemiyetlere bizler zararlı cemiyetler diyoruz. Zararlı cemiyetleri ise iki bölüme ayırıyoruz. Milli varlığa düşman cemiyetler ve azınlıkların kurduğu cemiyetler. Azınlıkların kurduğu cemiyetler dediğimiz zaman Rumların, Ermenilerin ve Yahudilerin kurduğu cemiyetler aklımıza gelir. Rumlar Etniki Eterya, Pontus Rum, Mavri Mira olmak üzere üç cemiyetle milli mücadeleye engel olmaya çalışmışlardır. Etniki Eterya Cemiyeti Bizans İmparatorluğunu yeniden canlandırmak için çalışmıştır. Pontus Rum Cemiyeti ise Karadeniz bölgesinde bir Rum devleti kurmak için çalışmış, düşmanca tavırlar sergilemiştir. Rumların kurduğu Mavri Mira Cemiyeti ise Bizans İmparatorluğunu canlandırıp Büyük Yunanistan'ı kurmak için mücadele etmiştir. Rumların dışında ülkemizde bulunan Ermeniler de kurdukları cemiyetlerle milli mücadeleyi durdurmaya çalışmışlardır. Ermenilerin kurduğu Hınçak ve Taşnaksutyun Cemiyeti Doğu Anadolu bölgesinde ve Çukurova'da bir Ermeni devleti kurmak için mücadele etmiştir. Ülkemizde bulunan Yahudiler ise Alyans İsrailit ve Makabit cemiyetleriyle Filistin'de bir İsrail devleti kurmak için faaliyetlerde bulunmuşlardır. Milli varlığa düşman cemiyetler içerisinde azınlıkların kurduğu bu cemiyetler Kuvayi Milliye Birlikleri ve yararlı cemiyetler tarafından durdurulmaya çalışılmıştır. Bu cemiyetler İtilaf devletlerinden destek almış, faaliyetlerde bulundukları bölgelerde Türk halkına yaptıkları zarar verici davranışlar nedeniyle Türk halkının göç etmesine yol açmışlardır.
Bulundukları bölgelerde Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi olan İtilaf Devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri her yeri işgal edebilirler maddesine ortam hazırlamak için çalışmalar yapmışlardır. Azınlıkların kurduğu cemiyetler dışında milli varlığa düşman cemiyetler de milli mücadeleyi durdurmak için hareket etmiştir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.